Merhabalar, bugün sizlerle Seğmen Kardeşler Gıda Üretimi Ambalaj Sanayi'nin halka arzı hakkında konuşacağız. yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihlerinde talep toplama gerçekleştirecek olan Seğmen Kardeşler Gıda otuz liradan halka arz olacak. Peki bu halka arzdaki olan şirket ne iş yapar? Finansal e, tabloları nasıl gelmiştir? Bilançosu ve toplanacak parayı nasıl kullanacakları hakkında birazcık bilgilendirici, birazcık da kendi yorumlarımı içeren bir video hazırlıyorum şu anda. Ancak yasal olarak bildirmem gerekiyor ki bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi barındırmamaktadır. Sadece bilgi paylaşımı ve kendi yorumlarımı içermektedir. Eğer videoya devam ederseniz bu kuralları kabul etmiş olarak sayılacaksınız. Öncelikle Seğmen Kardeşler elli dokuz milyon lot olarak halka arz olacaklar. Burada aracı kurum olarak Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş yüklenimli olarak bir satış gerçekleştirecek. Yüklenimli, yüklenimsiz, en iyi gayret satışı gibi konuları eğer ki arzu ederseniz farklı videolarda tekrardan anlatabilirim. Genel olarak halka, halka arzla ilgili bilgilendirici videolar için kanalımı takip etmeye devam edebilirsiniz. Seğmen koduyla birlikte halka arz olacak e, Seğmen Kardeşler Gıda Üretimi ve Ambalaj Sanayi Yıldız Pazar'da değer görecek. Bu pazarlar kendi aralarında farklılık gösterebiliyor. Ancak şu anda herhangi bir önemi yok. Burada halka arz şekli, sermaye arttırımı şeklinde otuz beş milyon lot ve ortaklarında ikişer milyon lot satışları ile birlikte gerçekleşeceğini görebiliyoruz. Fonun kullanım yerine baktığımızda yüzde ellisini işletme sermayesinde kullanacaklar, yüzde yirmisini entegrasyon ve modernizasyon yatırımlarında, yüzde otuzunu da yeni yatırımlar şeklinde değerlendireceklerini belirtmişler. Dağıtılacak pay miktarı olası şekilde ekranda görünebiliyor. Eğer ki alım yaparken bin yüz kırk lira seçeneğiyle birlikte alım yaparsanız en üst miktardan alım yapabilirsiniz. Eğer olası durumlarda daha düşük bir lot ile alım yapabilecek olursanız üzerinde kalan para sizin bakiyenize iade edilecektir. Burada ufak bir finansal tablo var ancak bunu geçiyorum. Fiyat istikrarı kısmı önemli. Brüt halka arz gelirinin yüzde onu ile birlikte otuz günlük bir fiyat istikrarı yakalamak istemekteler. Bu izahnamenin sayfa iki yüz doksan sekizinde detaylı bir şekilde belirtilmiştir. E, fiyat istikrarı şu oluyor. Bu halka arzımız otuz liradan gerçekleşecek.
Şirketimiz otuz lira bir kuruş şeklinde bir e, fiyatı arttıracak bir hamlede bulunamıyor. otuz lira iki kuruş, otuz lira on kuruş tarzında bir işlemde bulunamıyor. Yalnızca otuz T L ve altı baremlerde eğer ki olası bir e, fiyatta düşüş sağlanırsa fiyat istikrarını sağlamak adına brüt halk, halka arz gelirinin yüzde onu ile birlikte bu alımları yapabileceklerini belirtmişler. Tabii ki bunun için bir süre sınırı da var. Yalnızca otuz gün boyunca devam edecek. Bir yıl boyunca ihraççı ve e, ana ortaklar satış yapam yapmayacaklar. Satmama taahhüdüyle birlikte e, halka arz oluyor. İzahnamede belirtildiği üzere. E, eğer ki halka arza katılacaksanız bu sizi bağlayan bir şey değil. Yalnızca satış yapabilecek olanlar e, halka arzdan bu lotu, e, bu şirketi satın aldığı için otuz liranın altına düşmesi kolay kolay mümkün değil aslında. O yüzden ben aslında şu ana kadar beğenmiş durumdayım. E, halka arz büyüklüğü ise bir nokta yedi milyar lira olarak belirlenmiş. E, T bir ve T iki bakiyelerde bu halka arzda kullanılmayacak. Yani ben hissemi satayım da e, halka arza gireyim tarzında bir durum söz konusu değil. Onun için e, banka hesabınızdan bir miktar para getirmeniz e, size yardımcı olacaktır. Bunun yanında e, şirket hakkında önce şirketimiz e, şöyle hemen buradan bir sürü sayfa açtım ilk sayfada. Burada görebileceğiniz üzere e, reçeller, tahin helvası, kakaolu fındık ezmesi, bal gibi e, farklı ürünler satmakta. Daha çok kahvaltılık, e, baharatların yalnızca paketlemesini yapıyorlar diye biliyorum. E, bu tarzda bunların e, ihracatını, ithalatını, her türlü şeyini yapıyorlar. Buradan Halk Yatırım'ın e, fiyat tespit raporunu birazcık incelemek istiyorum. Aslında bir yatırımı yaparken, şirket satın alırken e, en dikkat etmemiz gereken yer, acaba bu şirket ederinden pahalıya mı satılıyor yoksa ucuza satılıyor da biz kar mı elde edeceğiz? Bu konulara daha çok dikkat edersek e, yatırımlarınızda başarılı olma ihtimalinizin artabileceğini düşünüyorum.
İhraççı hakkında diye bir bölüme yer verilmiş. Fındık kreması, helva, tahin pekmez, üretim gibi kendilerine ait ne iş yaptıklarını belirten burada uzun bir yazı var. Bunu okuyabilirseniz işte Antalya Akdeniz Bölge Müdürlüklerinde e, aracılık yaparak gıda falan diye devam ediyor. E, alacağınız şirket hakkında detaylı bilgiyi buralardan ve izahnameden elde edebilirsiniz. Sermaye artırımı yapılıyor. Bunu söylemiştik ve ortaklar satış yapıyorlar. Ben direkt olarak finansal bilgiler kısmından devam etmek istiyorum. Öncelikle benim baktığım kalemlerin ilk başında brüt karlar geliyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılının son bilançosunda iki yüz yirmi yedi milyon liralık bir kar söz konusuyken iki bin yirmi iki yılında bu kar dört yüz kırk iki milyona, iki bin yirmi üç yılının sonundaysa beş yüz doksan sekiz milyon liraya yükseliyor aslında. Burada Mart ayının sonundaki bilgiler yer alıyor. Bu bilgiler, e, çeyreklik olarak bakıldığında aslında düşüş gibi görünebilir. Ancak iki bin yirmi bir yılından beri gelen fiyat istikrarı ben iki bin yirmi dört yılının sonunda da bekleyiş içerisindeyim. Açıkçası tabii ki bu söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan vurgulamak istiyorum. En son kalemde ise net karına bakabiliriz. Net karı şöyle oluyor. Ee, satışların maliyeti, pazarlama maliyetleri, yönetim maliyetleri, diğer giderler gibi gider kalemleri çıkartıldıktan sonra şirkete kalan kar gösteriyor aslında ve, e, geçen yılın Mart ayının sonundaki bilançoya birinci çeyrek diyerek de nitelendirebiliriz bunu. iki milyon liraya bir yakın bir kar elde etmişken bu yılın, e, ilk çeyreğinde on iki milyon liralık bir kar söz konusu. Burada da edilen kar artırılmış aslında bir bakıma. Aşağıya kaydırdığımızda ise bilançolarla karşılaşabiliyoruz. Birazcık bu konu hakkında konuşmak istiyorum aslında.
Dönem varlıkları genel olarak eşit devam etse de nakit ve benzerlerinde gözle görülür bir düşüş var. Burada finansal varlıklar, ticari alacaklar gibi farklı kalemler var. Bu kalemler kendileri arasında hızla yer değiştirebildikleri için inanılmaz detaylı incelemeye gerek yok. Ancak e, dönem varlıkların üzerindeki toplamdaki e, fiyatları toplayarak aslında çok bir değişim olmadığını görebiliyoruz. Burada duran varlıklara ise baktığımızda iki bin yirmi birin sonundan iki bin yirmi ikiye kadar hemen hemen eşitken iki bin yirmi üçte bunun üç katına katlandığını görebiliyoruz. Aynı şekilde artarak da devam ediyor. Bir çeyreklik vakitte bile bayağı bir artış göstermiş aslına bakarsanız. Toplam aktiflerine baktığımızda da yine iki kata yakınlık bir artış söz konusu. En aşağıya baktığımızda ise öz kaynaklar ve toplam kaynaklar kısımlarındaki artış gözle görülür durumda. Şimdi ise değerleme hakkında özet bilgiler var. Burada, e, piyasa çarpan analizi yapılmış durumda. Hemen özetleyecek olursak fiyat değeri bölü FAVÖK ve piyasa değeri bölü defter değeri oranları benzer şirket çarpanları yurt içi olarak karşılaştırma yapılmış. F D FAVÖK'ü Seğmen Kardeşler Gıda Üretim için on beş iken benzer şirketlerde on bir seksen sekiz seviyesindeymiş. Piyasa değeri de bölü defter değeri iki kırk bir seviyesindeyken Seğmen Kardeşler Gıda için üç sıfır sekiz seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Bu aslında birazcık, e, fazla gibi gelebilir. Sanki pahalı fiyatlanmış gibi gelebilir. Ancak, e, burada detaylı analizine baktığınızda, e, altı milyar, e, sonuç olarak öz sermaye değeri altı milyar iki yüz seksen milyon olarak hesaplanmış olan şirketin pay başına değeri kırk üç lira altmış iki kuruş olarak bulunmuş. Az önce söylediğimiz üzere Seğmen Kardeşler Gıda otuz liradan, e, talep toplayacak. Yani bu şu demek oluyor. Biz halka arza girdik. otuz liradan, e, Seğmen Kardeşler Gıda hissemizi aldık diyelim. Bir adet hisseye sahibiz. Yarın dediler ki Seğmen kardeşler battı. Artık işlerine devam etmiyor. Bu zaman o zaman e, öz sermayesi, duran varlıkları, dönem varlıkları hepsi satıldığında altı milyon altı milyar iki yüz seksen milyonluk bir gelir elde edilecek. Bu da pay başına kırk üç lira altmış iki kuruşa denk geliyor. Oysa biz otuz liradan almıştık. Burada da e, primli bir satış olduğunu, bizim lehimize primli bir satış olduğunu gösteriyor aslında. İndirgenmiş nakit, nakit akımları analizinde ise indirgenmiş nakit akımları, indirgenmiş nakit akımları analizimizde ise pay başına değer otuz dokuz lira yetmiş iki kuruşa tekabül ettiğini bulmuşlar. Burada detaylı bir e, analiz var. Bunları da e, değerlendirip tabii ki okuyup, izahnameyi de anlayıp ona göre bir halka arza girme veya girmeme sonucuna varmanızı e, tavsiye edebilirim aslında. Sadece araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bu videoda geçmiş hiçbir kelime e, yatırım tavsiyesi içermemektedir. Gedik Yatırım tarafından yapılan değerleme çalışmasında nakit akımı ve piyasa çarpanları analizi kullanarak elde edilmiş sonuçlar eşit ağırlıklandırılarak nihai değer tespit edilmiştir. Halka arz fiyatı belirlenirken tespit edilen değere yüzde yirmi sekizlik bir halka arz iskontosu uygulanmış ve şirket için pay başı otuz lira değer belirlemişler. Yani siz aldığınız şirketi yüzde yirmi sekiz ucuzdan satın alabiliyorsunuz diyor Gedik Yatırım. En sonunda da nihai görüş var. E, fiyat tespit raporları, F D F A V O gibi detaylı analizlere yer verilmiş ve anlaşılır ve makul olduğunu falan filan burada çok kapsamlı e, analizler yer alıyor tabii ki. Aynı şekilde e, halka arz nokta com'dan giriş yaptığınızda Aşağıya kaydırdığınızda ekler bu bölümünden izahname, satış duyuruları, fiyat tespit raporları, e, analist raporları ki bir sürü var gerçekten. Hepsine erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde gayrimenkullerin ne kadar değerli olduğuna e, halka arz olurken bunların bildirilmesi gerekiyor tabii ki. Ben bu halka arza katılmayı düşünüyorum. Ee, sizler ne düşünüyorsunuz? Videoyu değerli ve bilgilendirici buldunuz mu? Veya farklı istekleriniz var mı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.